Arkadaşlar merhaba. Bugün bamyaları ilaçlıyoruz ama bu sefer Mostar ve yaprak gübresi aldık. İçinde bor var, çinko var. Şeker gübresi gibi. Aslında 2 haftada bir atmamız lazım da biz hiç gübre atmadık. Artık verim çok düştü. Bayağı azaldı. Yani sadece Mostar işe yaramıyor artık. Ekstradan bir takviye istiyor. Ama çok şükür hala verimi iyi. Hop. Hala verim fena değil. Kilosunu hala 40'tan satıyoruz. Hatta bayağı baskül falan böyle kantar, ele dijital kantar var. Babam şurada ağacın altında satıyor. İnsanlar buradan alıyor. İşte yarısını burada satıyoruz bazen, yarısını toptancıya. Çünkü toptancıya da mal vermemiz lazım. 2 günde bir toplanıyor. Ağustos yani Eylül bir ay daha var yok yani. Eylül ayında da Eylül'ün ortası, Eylül'ün sonunda muhtemelen biter. Artık sonra tohumluk bırakırız. Allah bereket versin. Çok güzel kazandırdı bu sene. Toplaması zor ama hani boş vaktin varsa ben toplarım diyorsan, imkanı da varsa yapılır mı yapılır ama tek kişi yaparsan yani burayı babam tek başına topluyor ama bazen bölüyor tarlayı yarıdan yarıya. Yani tek kişi için burası fazla.
Şu bükenler çok fena ya. Şuraya girmem gerekiyor. İşte aslında böyle 2 haftada bir Monstar'la gübreyi atmak gerekiyor. Çünkü tek başına kurtarmıyor. Bu sefer bir deneyelim bakalım dedik. Nasıl olacak? Bamya tekrar iştahlanacak mı? Eğer iştahlanırsa, aldığımız gübreden de memnun kalırsak şey yaparım. Yorumlarda belirtirim. Şu marka gübre kullandık. İşte ortalama 150 kilosu vardı. İşte 150 kiloya 50 cc'lik bu sıvı ölçekler var. İşte örnek veriyorum, ne kadar koyduk? 3 kapak koydum misal gibisinden şey yaparım. Söylerim yani. Ama önce bir görelim işe yarayacak mı? Zaten şu anda bile biraz iştahlandırırsa bundan sonraki senelerde eğer ekersek kesinlikle 2 haftada bir atarım. Çünkü şu anda bayağı durgun. El frenini de ayarlamayan arkadaşlar varsa kuyruk milini muhakkak ayarlayın. Çok fark ediyor. Aşağıda şurada 2 tane hidrolik var. Onların böyle çok tuhaf montaj hatası gibi bir şey diyeyim yani. Oradan rahat bir şekilde tekrar takarsanız el freni bayağı %30 falan şey yapıyor yani. %20, %30 hafifliyor. Sürekli kuyruk mili kullanan arkadaşlara bayağı faydası olur.
İlaçlama gördüğünüz gibi 10 gazda yapıyorum. Hani daha üstüne çıkmıyorum. Bu sefer şeye bakın. Hızlandıkça arkası böyle şey titremeye başlıyor. Ya ilaç makinesi de çok eski zaten. Herhalde 20 senelik vardır ya. Biraz daha işimizi görsün. Daha sonra bir tane atomizör bakacağım. Asılır tip yine böyle 400 veya 500 kilo. Pervaneli. Gerek yemlik gerek yakın zeytin ağaçlarını atmak için güzel olur. Çünkü iki kişi pedalle atıyoruz. Pedalle atması zor oluyor ya. Bakalım. Bak mesela burada ıslaklık var. Bir son sıraya girdiğim sıraları karıştırıyorum artık ya. Eskiden şeyden belli oluyordu. Tamam. Burası. Şu otlar olmadığı zaman güzel oluyor. Yer ıslak oluyordu ya, hemen nereden geldiğin sırayı görüyorsun. Devam ediyorsun. Şimdi biraz şey sıkıntı oluyor. Bazen de bilerek attığım sıra normalde bir yana geçmem lazımken tam geçmiyorum. Yani 4 sıra atıyor ama sanki 3 sıra, bir sıraya daha fazla atıyormuşum gibi. O da çabuk bitiyor ilaçlama. Bir kere daha dönmem gerekiyor. En azından o dönme işini azaltıyorum. 10 gaz, 10 gazı biraz geçtim, yeterli. O da yokuş diye. Bizim burada bir de 40 lira olmasının sebebi belki şeydir arkadaşlar. Kuru tarım ya. Kuru tarımda bamya çok lezzetli oluyor. Daha uzun ömürlü oluyor. Onun da artısı var. Yani bamya yaş tarım yapılmaz yani. Kuru tarım istiyor. Bizim burası da eskiden bağ yeriydi.
Ha. Zaten artık bamyanın iştahından belli artık son zamanlar oldu. Yani bu bir ay içinde Eylül ayında biter. Yani bir iki ay kadar daha süre olsa zaten bu kadar otlandırmayız. Hemen gelir arasını sürerdim ama artık son zamanlara diye gereksiz işçilik yapmıyoruz ya. Şu traktör artık gezmeye çıkardık traktörle, artık boşuna mazot yakmıyoruz yani kesinlikle. Yine Allah razı olsun yani çok yakan bir traktör değil. Ki o kadar mazot ayarını açtırdım vesaire. Yani ona rağmen hala beni yakıt üzmüyor. Hala soran arkadaşlar oluyor bu arada. Bu regülatör ayarını. Arkadaşlar Deutz servisi eğer regülatör ayarı nedir bilmiyorsa o servisten kaçın abi. Bu traktörün olayı zaten regülatör. Fabrikadan çoğu traktör Deutz regülatör ayarsız geliyor. Traktör iştahsız gidiyor. Hatta gitmiyor. Çekmiyor. Yani 60 beygir de alsan 70 beygir de alsan çekmiyor arkadaşlar. Şuradan gidelim. Şurası biraz otlu da. Şöyle yapayım. Şuradan bir daha gideyim. Şurada çok sinek şey var. Hem sineklere böceklere de faydası var. Böcek ilacı olduğu için. O yüzden Deutz alıyorsan abi 65'ini de alsan 75'ini de alsan regülatör ayarı yapmadığın zaman çekmiyor arkadaşlar. Çekmiyor. Yapacak bir şey yok yani. Regülatör gerçekten ayarsız geliyor. Traktör kendini taşımıyor. Ama regülatör ayarı yaptı mı traktörü tanıyamazsın. Ondan sonra da mazot ayarı açıp açmamak sana kalmış bir şey. Ben mazot ayarını da açtırdım. Yani 50 beygire göre çok güzel bir çekişi oldu, gidişi oldu. Gaz ayarını da açtırdım. Ayakla 26 gaza kadar, el gazı çok az daha fazla götürüyor. Hemen hemen 27 gaza yakın götürüyor. 26,5-27 gibi falan. Bayağı şeyli oluyor yani. Keyifli oluyor. Böyle direksiyon ayarını da açtırdım.
Memnun muyum? Memnunum. İyi ki de regülatör ayarı yaptırmışım. Mazot ayarını açtırmışım. Direksiyon turunu açtırmışım. Bir tek askıda kalma muhabbetini şurada az bir şey tıraşlanması lazım. O zaman daha da güzel olacak ama ellemedim. Yani askıda kalması benim için sorun değil. Diferansiyele basınca 4'e kilitliyor zaten. Çok da aşırı askıda kalacak gibi olursam zaten bazı videolarda var YouTube'da, mesela Nedim abi var. Traktörlere yapıyor, çok da güzel anlatıyor. Şu alt tarafta bir parça var, tıraşlıyor. Aks mesafesi birazcık daha şey oluyor. Ama tabii orantılı bir şekilde yapmak lazım. Çünkü direksiyon turunu açtırıyorsun mesela. Yoş. Bu sefer bir de aks mesafesini ayarlatıyorsun. Bu sefer daha çok esniyor traktör. Mesela şuradayken biraz daha askıda kaldığında sınıra geliyor. Bir iki santim daha esnese o zaman kaportaya da gelebilir. Yani onu ayarlarken onlara falan dikkat etmeniz gerekiyor. Bu benden bu uyarı. Tavsiye. Neyse arkadaşlar. Yani böyle cevaplaması kolay oluyor. Yorum tek tek yazması zor oluyor ama elimden geldiğince soran arkadaşlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani Deutz traktör aldıysanız muhakkak, bu benim görüşüm, regülatör ayarınızı kontrol ettirin. Gaz ayarınızı 26'ya kadar açtırabilirsiniz ama 26 üstünü açtırmayın. SDF motorları 26 gazdan sonra sağlıklı çalışmaz. Bilginiz olsun. Haricinde yakıt ayarını açtırabilirsiniz. Bir civatadan açıyorlar zaten ama onda da benim tavsiyem bir turdan fazla açtırmayın. Yani deneyin ilk başta yarım tur, çeyrek 70, %75'ini falan açtırın bir turun. Yeterli gelir. Daha da fazla abartmayın. Evet. Hem yakıtınız artar. Zaten yakıt illa artacak ama kullanım keyifli olarak efsane oluyor. Çok fark ediyor.
Aklınıza takılan bir şey olursa traktör hakkında ya da işte bu bamya veya zeytin, bildiğim kadarıyla anlatırım. Ha bu arada racing motosiklet hakkında da aklınıza bir şey takılırsa dedim arkadaşlar, benim asıl ilgi alanım avcılık. Yani av tüfekleri 12 kalibre ve motosiklet. Daha sonra da traktör. Ben bu işinden keyif alıyorum. Boş bulduğum zamanlarda da spora giderim. Öyle motosiklet hakkında falan aklınıza takılan bir şey olursa sorabilirsiniz. Özellikle racinglerde performans artışı vesaire bildiğim kadarıyla tavsiyelerde bulunurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer videolarda da görüşmek üzere.